Kayıttayız abi.
Ne yaptın yine? Kamerayı açtın hemen. Ne çekiyoruz biz? YouTube çekiyoruz harbiden.
Abi artık YouTube'a başladık.
Adamsın. YouTube gelsin. YouTube, YouTube. Ne aldık? beş tane araba aldık. Aynı anda kanka ihaleye girdik.
Ne için aldın?
Söyleyeyim mi? Bence sonra söyleyeyim.
Zaten başlık yazacak abi.
Bu sefer farklı.
Zaten başlık yazacak.
Başlıkta yazacak mı?
Evet.
Yazmasak olmaz mı? Abi beş tane araba aldık Yunus Emre. Ama bu sefer satmak için almadık. Bu sefer her ay bize böyle aksın, gelir sağlasın, kredisini ödesin, borcu bitsin.
Pasif gelir miyiz?
Pasif mi?
Pasif.
Aktifin kralı.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Hem araba değer kazanıyor zamanla, hem kredini ödüyorsun, hem cebine açlık kalıyor. Bir yıllık kredi çektik. beş tane araba aldık. Şimdi beş tane daha araba alacağız. Nasip olursa bak arabalar burada. Bizde yalan yanlış şeyler yok yani, anladın mı birader? Şifreye bakma birader. Çok özel bilgiler var Yunus Emre. O yüzden şifre, şifreyi sakın videoya koyma.
Abi merak ediyorum. Evet abi.
Bak beş tane kanka, tamam mı? Böyle panel van kapalı kasa araba aldık. Arabalar güzel. Bak Fiorino. Bak bir tane daha Fiorino. Farklı plakalar görürler zaten. Bak bir tane Doblo. Bu neredeymiş mesela bu? İstanbul'da. Bunu almaya gittik. Bunu çekici yolladım ben. Kendim gitsem alsam getirsem daha pahalı. Çekici daha ucuza getiriyor. Bak sen düşün. Bak ne var başka sonra? Bir tane daha Fiorino var burada. Sonra bir tane daha Doblo var burada. Bu Maxi bir de en uzunu birader. Bunları kiraya vereceğiz biz Yunus Emre.
Bunu kim kiralar abi ya? Şeyleri mi? Esnafları falan kiralasın abi.
Ya bunu kim?
Böyle mi?
Bunu daha çok kiralayan var. Yunus Emre millet ticaret.
Ticarete daha mı çok insan kiralıyor?
Tabi tabi tabi.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte.
Tabii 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 tabii.
Millet ticaret yapıyor. Parasını arabaya bağlamak istemiyor. Alıyor panel vanı. Her türlü her işinde kullanabiliyor. Biz bir ara yurt dışı müşterisine bile ver. <laughs> Yurt dışı müşterisine bile veriyoruz biz, ayıp ediyorsun.
Nasıl yani?
Ee, yurt dışı havalimanından panel van al, verdik adamı, aldı gitti. Bugün de arabaları teslim almaya gidiyoruz. Dört tanesi burada İzmir İstinye'de. Bir tanesi İstanbul'da. İstanbul'daki de çekici üzerinde. Hatta çekiciyi de bir arayalım mı ne yapmış diye.
Olur abi.
Biz aramazsak onlar bizi aramazlar.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
O zaman şimdi ne yapıyoruz Yunus Emre? İstinye, İstinye. Iy.
E hadi abi kalk.
Yine sabah sabah kaldırdın bizi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Sen beni kaldırdın ama.
Bu sefer ben seni kaldırdım. Ha.
Bu sefer evet.
Bu sefer de ben seni kaldırayım Yunus Emre.
Canı sağ olsun.
Oh, oturduğun yerden para kazanıyorsun.
Canı sağ olsun. Vallahi evet.
<laughs> Şaka şaka. Ama oturduğun yerden para kazanıyorsun.
Sen de kazandın abi.
Yine şaka da.
Sen oturdun yani kazanıyorsun.
Ben benim oturduğum yerde benim para gidiyor birader. Bak ben çıkıp ofise bile gelmesem günlük bir beş bin lira gidiyordur. Hiçbir şey yapmasam. Ona para, buna para, şuna para, kira. O bu, ona para.
Sosyal medyaya para.
Sen misin? Onunla. Bak kardeşim kendine bir tane simit aldım. Hadi hadi iyisine git. Başla kaptına.
Eyvallah abi.
Çakal. Oğlum hadi lan, hadi lan yürü. Gidelim birader, yeter ya, Allah Allah.
Nereye gideceğiz?
Kamera. Hele ninna olasan, Allah'ından bulasan. Eğer eğer Allah vermezse beş tane araba alasan.
Abi biz o beş aracı kaç para aldık şimdi?
Söylemem. Ne kadar seviyorsun şu para muhabbetlerini ya. Yemin ederim var ya. Hey, Allah Allah.
Abi daha çıkıyor.
Ne kadar seviyorsun ya. Yunus Emre ne kadar aldık biliyor musun? üç, üç milyonu buldu ya.
Dayı bu ne koyayım ya?
E bir de beş araba deyip geçme. beş araba yirmi bin lira sigorta, on beş bin lira kasko dedim mi? beş arabada bir tanesi otuz beş bin liraya geliyor. E beş bin lira eksper, iki bin lira noter, üç bin lira kredi dosya masrafı, on beş bin lira komisyon dedim mi?
Onaylıyorum.
Araba başı da ekstra üstüne elli altmış bin lira para biniyor.
Rent a car'da kasko karşılıyor muydu abi?
Biz istersek karşılıyor.
O nasıl oluyor?
<laughs> İsteyince alıyor.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Rent a car'cının işlerine fazla burnunu sokmuyoruz. <laughs> Rent a car'cı işi farklı işler birader. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi biz böyle alım satım videosu değil de hani bu video biraz daha insanları şevk etme, cezbetme videosu gibi de olabilir aslında.
Rent a car piyasasını düşünmüyorum abi. <laughs> Ekmeğinden mi elimden?
Rent a car aynen millet valla ekmeğimize kan doğuruyorum falan der. Kan nasıl oluyordu? Kanımıza ekmek mi doğuruyor?
Abi çok.
Ya çok da
Burada maliyetleri falan söyleyelim miydi her şey?
Tabii söyleyelim, maliyetleri her şeyi söyleyeceğiz. Rent a car olmak isteyenlere de şöyle de bir şey yapacağız. Belli bir ücret karşılığı her konuda yardımcı oluruz. Araba konusunda, ofis konusunda, sistem konusunda,
Sus be. Sus arkadaş ya, sus ya.
alma konusunda, kiraya verme konusunda, aylık fiyatında, sigortasında, kaskosunda.
Ama belli bir ücret karşılığı mı? Hayrına değil yani.
Evet, belli bir... Hayır, hayır yok. Hayır, biz hayır kurumu muyuz Yunus Emre?
Ya git dedim. Koyarım seni.
Evet Yunus Emre, geldik. Neredeyiz? İstinye'nin oralardayız bak. İhale sitesinin adını göstereceğim mi? Vallahi vermezler, yemin ediyorum. Biz onlara veriyoruz birader. Araba başı yirmi bin lira komisyon var bak. Bak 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 bak.
Mesela arada gözükür. Ben de.
Arkadaki paralı askerleri de göster. <laughs>
Onlar ne yapacak abi? Bize, onlar neden bize geliyor?
Onlar dört arabayı ne yapacağım? Üst üste şey bagaj bagaja mı koyacağım? Üç tane bir bagaja, bir tane bagaja. Oğlum görükmüyor lan hiçbir şey. Vallahi gidiyoruz ha. ha. Güneş şanslı. Aa, hep merak ediyordum burayı. Bak İzmir'deyiz. Aslında bizim buralardan araba almamız lazım. Niye? Çekici parası vermiyoruz. Bak dört tane de bir tane verdik. Normalde başka yerden alsak beş tane çekici parası ne yapacaktım Yunus Emre? otuz bin lira da ona verecektik. Şu an İstinye'deyiz. Hemen yanında bir alan yapmışlar. Çok güzel olmuş ama. Benim çok hoşuma gitti. Ben bu kadar beklemiyordum. Ya yeni olan her şey güzel oluyor. Tabii eski olan her şey de ayrı bir güzel oluyor. Yani bu tarz şeylerde yenilik önemli.
Siktir lan.
Ne yapıyoruz?
Biraz gezelim.
Nereye geziyoruz?
Araçlara bakalım.
<laughs> Hayvanat bahçesinde mi geziyoruz Yunus Emre?
Aynen.
Merhaba, kolay gelsin. Biz söyledik, ihale e, dört tane araba aldık. Onları şimdi şey aynen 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 aynen. Biz öyle de bir çekim yapıyoruz. Her yerde çekimdeyiz. Ne yapıyoruz biz? Niye böyle bir çekim yapanlara ön yargı var? Bak biz kötü mü davranıyoruz? Gayet güzel olmuş diyoruz. Beğendik diyoruz. Ne güzel olmuş. Elinize sağlık. Kimse kimseye kötülük yapma peşinde değil ki. Ben seviyorum. Böyle şeyler güzel. Bak on numara ne güzel. Tertemiz, pırıl pırıl.
İzin versene.
Babamı, rahmetli babamı bu kadar övmedim. Gel arabalar burada. Koş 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 koş. Heyecanlandım. Bu bizim değil herhalde. Şu Doblo bizim. Garanti. Aa, bunlar da bizim. Dur bakayım, sürebiliyoruz mu? Ona <laughs> Bak bir tane o. Aa. Arabalar büyük ihtimal bir da, biraz yağ kaçırmış. Bak diğer Doblo da burada bak. Ne bu, yağ mı su mu, ne bu?
Abi ben anlamadım.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Yağ yağ. Yağ kaçırmış araba.
Evet abi, ne demiştin?
Aa, bak görüyor musun? Bak mesela ben burayı ihalede kaçırmışım. Şimdi ne yapalım? Bunu hemen alacağız ya. Hemen götürelim, sanayide halledelim o iş.
Aynısı kırk.
Aynası kırık. Ya ufak tefek şeyler var tabii birader. Bunlar ikinci el arabalar. Büyük ihtimal daha önce de bir şirkette rent a car'da çalışmıştır yani, anladın mı?
Buraya kadar anladınız mı?
seksen, doksan, yüz. Ortalama kilometre, arabaların kilometreleri.
Tamam.
Ortalama seksen doksan yüz arasında yani. yüz yirmini geçen yok. Yeter Yunus Emre, ben bir sene kredi çektim arabaların üstüne. Hepsine yüzde ellisine kredi çektim. E bir sene çalışsın, kendini borcunu bitirsin. Ne yapalım, Allah bereket versin ya, Allah Allah. Ne bileyim ya.
Onlar bilir.
Çalışınca ekmek çok, çalışınca yapıyorsun, al. Şimdi bana diyecekler ki ya şöyle böyle işte beş tane araba kredili, full kredili. Bana kimse bu işi öğretmedi ki. Ben kendi çabalarımla yaptım. Gittim kredi çektim, aldım şimdi. Çalışacak, bitecek beş on, on yirmi. Kar topu misali, anladın mı? Yuvarladıkça büyüyor. Bu işler böyledir.
Millet borçtan korkuyor. Bunu ne demek istersin?
Evet, milletin borçtan bir korkusu da var ya. Bak haklı olan da çok Yunus Emre. Herkes, herkesin kafası farklı bir şeye çalışıyordur, anladın mı? Şimdi benim kafam bu işe çalışıyor ama gidelim belki altı yedi yaşındaki çocuğun çalıştığı kafası başka bir şey çalıştığı kafa benim çalışmaz. Yani bu biraz büyüme, yaşantı, ortamla alakalı bir durum.
Ama sadece insanlar borçtan korkmalı mı?
Ya ben şimdi şöyle düşünüyorum Emre. Çok mantıklı bir şey söyleyeceğim sana. Bu araba değil mi? Ben yarısına kredi çektim. Yarısını peşin verdim. Neyse atıyorum iki yüz elli bin lira. iki yüz elli bin de kredi çektim.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum.
En kötü arabayı satsam elli bin lira zararına satayım. Bak en kötüyü söylüyorum. beş yüze mi aldım? dört yüz elliye sattım. iki yüz elli kredim kapattı. iki yüz lira cebimde elli bin lira zarar etmiş oldum. Paran çöp olmuyor. Abi bizim büyüdüğümüz bir kültür var. Parayı ev, tapu, arsa, ruhsat, bunlar oldu mu parayı kaybetmezsin kolay kolay. Ama biz bir gitsek sandviççi açsak, kafe açsak, tutmasa bütün para çöp. Saymayı biliyor musun?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beşincisi neredeymiş?
Nerede?
Çekici yazdı şimdi. Gelmiş Gaziemir'deymiş. Onu da getireceğiz.
Oh, çok şükür yarabbim.
Vallahi ciğerimiz solmuş, yemin ediyorum. Sıcak arabaları beğendin mi sence?
Aralar güzel de biraz sıkıntılar var yani.
Ya biz onları bilip aldık zaten Yunus Emre. E ona göre de para verdin. Şimdi o zaman git sıfırını al. yedi yüz yedi yüz elli bin lira para ver yani, anladın mı? Bak şu mantıkla düşün. iki milyon iki yüz elli bin lira verip üç araba alacağıma tanesini beş yüz bin liradan alıp dört buçuk araba alabiliyorum yani, anladın mı?
Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim.
Sıfır da aynı para kazanıyor, bu da aynı para kazanıyor.
Akıl zenginiyim.
Sıfır aynı para mı sonuçta?
Tabii sıfırla ikinci el aynı para kazanıyor, hiç fark yok. Şimdi sen bu yüz kilometrede ya Yunus Emre, Fiorino iki bin yirmi iki model. Sen bana onun iki bin yirmi beşini getir, sıfır kilometrede aynı parayı kazanacak. Değişen hiçbir şey yok. Sıfır, bir lira bile. Alırken satarken sadece değişiyor.
Sen bana geçen demiştin bazen yirmi bindeki bir aracın bile motor yeme ihtimali oluyor.
Tabii biz aldık mesela yirmi otuz bindeki araba bile motor yiyebiliyor. Yani hiçbir zaman garantisi yok. İşte sosyal medyada görüyoruz Yunus Emre, millet gidiyor satın alıyor. Araba fabrikadan çıkınca boyalı falan çıkıyor yani, öyle şeyler görüyoruz. Evet Yunus Emre geldik.
Gel.
İzmir'deyiz, İstinye'nin oradayız. Sağ olsun arkadaşlar da çok iyi ilgilendirdiler, yardımcı oldular. Hiçbir şeyde zorluk çıkartmadılar. on numaralar güzel. Çalışma sistemlerini de çok beğendim. Yerleri de çok güzel. Allah razı olsun diyoruz. Arabalarımızı aldık. Rent a car için beş tane. Bundan aylık kazanç hedefimiz Yunus Emre yüz elli bin ile yüz yirmi beş bin arası.
Hı hı.
Aylık beş arabadan, anladın mı? O paraları kazanacağız. Ee, zaten araba başı da şu an otuz bin lira kırk bin lira arası kredisi olacak. Tane başı yani, anladın mı? Arabalar bir sene boyunca kredilerini ödeyecekler. Bir sene sonra bize kalacak. Bir sene sonra ne kazandık bize kalacak. Ne kadar aldık? üç milyon aldık. üç iki yüze o civarlar aldık beş taneyi. Aylık kazançları da yüz elli bin lira olacak. Bize getirisi. Tabii üç milyon aldık ama biz atıyorum bir iki yüz ellisini verdik. bir milyon iki yüz elli bin lirasını verdik. Geri kalanını full kredi, aynen full kredi çektik.
Peşin peşin verdim.
Yani e, ayda şu an ortalama yine yüz seksen yüz doksan ödeyeceğiz Yunus Emre.
Ayda beş ortalama kaç para kredi ödeyeceksin dedin? Kredi.
Ödeyeceğiz aynen. Yunus Emre iki, iki ay sosyal medya parası almasan olur mu?
Canın sağ olsun abi.
Evet, her şeyin başladığı yere geriden döndük. Gittik, arabaları aldık, geldik, baktık, kontrol ettik, test ettik. Şimdi bakımları, ıvırları, zıvırları yapılacak. Yani işin kısacası Yunus Emre, gittik, aldık, geldik. Her şeyi hallettik.
Ama <laughs>
Dermanımız kalmadı, sen bizi bitirdin. beş arabayı aldık Yunus Emre. Toplamda bize üç iki yüze maliyeti oldu. Daha bakımları, ıvırlarını, zıvırlarını saymıyoruz. Şimdi bizim hedefimiz bu arabadan Yunus Emre beş tane araba aldık. beş taneden aylık yüz elli ile yüz otuz bin arası para kazanacağız. Her ay bu arabanın bir yıl boyunca bu para kredilerine gidecek. bir milyon iki yüz elli bin peşin verdik. bir milyon yedi yüz elli, bir milyon sekiz yüz bin kredi çektik. Her ay kredilerini ödeyecek araba. Kredileri bir sene boyunca kredileri bittikten sonra ne olacak? O yüz elli bin lira direkt cebe kalacak. Ya da ne yap? beş arabayı sat, peşinat yap, on beş araba al. Bir senede öyle kredi öde. Bir sene sonra on beş, iki sene sonra on beş tane araban olsun. Anladın mı?
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de anlamadım diyorsunuz.
Ama bu videodan sonra herkes rent a car açmaya çalışabilir.
Yani bence de bu videodan sonra herkes rent a car'cıya çalışıyor. Şimdi rent a car'cılar üşecek başımıza. Sen
Ama sen bir sırrı hala paylaşmadın. Müşteriyi nasıl buluyorsun?
yani tabii müşteriyi bulmak, yüz tane araban olsun. Bir tanesini kiraya veremedikten sonra batar gidersin yani, anladın mı?
Tabii.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta.
Rent a car'da şöyle bir artım var, batmazsın. Satarsın arabalarını, kredilerini kapatırsın, paran yine cebinde. Öyle bir artım var yani, anladın mı? Bir de
Şimdi ne şeyi ya, Cosu, Çitosu, Cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
şöyle bir artımız var. Mesela biz bir kişi üzerinden beş tane altı tane araba onaylatıp, kredi onaylatıp araba aldırabiliyoruz.
Ciddi misin oğlum?
Öyle bir imkanımız var, sistemimiz var yani. Mesela bu konularda da
Yani araç almak isteyen insanlar bize gelip danışıp onların üstünden kredi çıkartıp araç alabiliriz.
tabii yardımcı, aynen aynen aynen.
Bunu söyle be abi sen.
Dan- danışmanlık ücreti karşılığında yardımcı oluruz yani, sıkıntı yok. Evet, YouTube videomuzun yine sonuna geldik Yunus Emre. Güzel video oldu, keyifliydi. Gidip, gidip arabaları aldık, ihaleden aldık, ettik, o bu.
Biraz masraf ettik ama toplam, toplamda kaç para para gitti?
Biraz Yunus Emre toplamda A'dan Z'ye kaskolar, ıvırlar, zıvırlar dersek biz beş arabaya üç üç yüz, üç dört yüz o civarlar harcadık.
Dayı bu ne koyayım ya?
Bak videolarımızı beğeni gelmiyor, yorum gelmiyor. bin beğeni gelirse çok güzel bir YouTube çekelim bir tane daha böyle.
Ama abi biz yani bayağı da video çekmiyorduk. İnsanlar biraz haklı aslında bir yönde.
Evet, evet.
Artık düzenli YouTube başlıyor muyuz?
Eğer işte bu videodaki etkileşim biz YouTube'a çekip itmesiyle alakalı bir durum olacak bence Yunus Emre. Sence?
Nasıl bir alakası?
Ya şimdi eğer beğeni gelirse, böyle izlenirse, güzel yorumlar gelirse bizi YouTube'a çeker. Ama izlenmezse falan ne bileyim üzülürüm ya. Çok emek verdik çünkü Yunus Emre. Evet arkadaşlar, bu yüzden de sizden kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmaya davet ediyorum. Bizleri kırmadığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.
Doymadım.